Buzluktaki kelle paçamızı çıkarıp tavada güzelce ısıttıktan sonra üzerine sarımsaklarımızı ekliyoruz. Daha sonra limon ekliyoruz. Ben burada sarımsak ezeceğini limon süzgeci olarak kullandım. Sonra üzerine pul biber. Bu rengi sarı çünkü ev yapımı bir pul biber. Karabiber ve tuzumuzu ekledikten sonra daha fazla pişirmeden, sarımsaklar pişmeden servis ediyoruz. İstek dahilinde biber salçası kullanılabilir. Kesinlikle domates salçası kullanmayınız. Afiyet olsun.